Müthiş bir manzara. Biraz sert. İlk başta iyice bir yorulacağız. Sonra dönüş yolu yokuş aşağı daha rahat olacak. Burada da her zaman bu şehri düşünürken hem Avrupa yakası hem Anadolu yakasını biraz bir ayna gibi düşünmeyi severim. Bu hali 12. yüzyıl diyorlar ama tahmin ediyoruz ki daha eski katmanlar da var aşağısında. Yani çok şaşalı bir kale değil, tamamen askeri amaçlı. Şehir meselesini oradan daha iyi anlatırım. Şimdi tepeye doğru devam edebiliriz. 80'lerin sonunda ikinci köprü ve TEM inşa edilince burası böyle o dönemin saçaklanması aslında. Ve tabii yavaş yavaş merkezi alanlarda olan sanayi her dönemde kent sıçradıkça daha öteye ilerliyor. İşte buralara, şimdi de Gebze, Tuzla, Dilovası, oradan Bursa'ya kadar saçaklanan bir alan var. Tabii burasını da yine simetrik bir okuma yaparsak Avrupa yakasında Arnavutköy ilçesi var. Orası da işte 80'lerde burası gibi 20 bin kişilik bir nüfusken bugün 300 bini aştı Arnavutköy. Burası da galiba 400 bine geldi. Beş ilçenin birleştiği bir tepe burası. Şurada camileri sınır alırsanız Sultanbeyli ile Pendik arasını görüyorsunuz. Burada da kentsel doku farkı oldukça belirgin çünkü her belediye farklı imar kuralları kullanmış. Kent kuramında Grain diyoruz. Viaport alışveriş merkezi. Modern bir kervansaray gibi böyle farklı tipolojilerin ya da insanların aynı anda var olduğu bir yer. Hem çok farklı gelir grupları, çok farklı mimari dokular hep yan yana, böyle bir bütünlük yok ama işliyor yani.